Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtili isim tamlaması vardır? Evet, bakalım tek tek. A. Önümüzdeki yıllarda ülkemize daha fazla turistin geleceğini sanıyorum. Evet, burada dikkat edilmesi gereken bir husus var. Turistin ın, in, un, ün ekini almış. Yani tamlayan ilgi ekini almış. Fakat geleceğini sıfat fiil tamlama oluşturmaz. Çünkü fiilimsilerin tamlama kurabilmesi için tamlayan durumunda olması gerekir. Yani tamlayan artı tamlanan durumunda fiilimsiler tamlayan olduğunda tamlama kurulur. Onun görüşmesi dediğimizde tamlama olmaz. Fakat çalışmanın değeri dediğimizde tamlama olur. Çünkü çalışma isim fiil tamlayan durumunda oldu. Burada da turistin geleceği, turistin tamlayan geleceğine tamlanan dersek eğer bu kuralı ihlal etmiş oluruz. Çünkü gelecek sıfat fiili tamlanan durumunda olduğu için tamlama kuramaz. Bu nedenle A seçeneği gitti. B. Akbilini kaybettiğini anlayınca eve geri dönmek zorunda kalmış. Burada bakıyoruz. Herhangi bir tamlama yok. Yıl sonu, evet yıl sonu var. C seçeneğinde yıl sonu belirtisiz isim tamlaması. Öykü kitabı belirtisiz isim tamlaması. D seçeneği onun düşünceleri, evet onun düşünceleri, onun tamlayan düşünceleri tamlanan belirtili isim tamlamasıdır. Onun düşünceleri, her iki tamlayan da tamlanan da ek almıştır. Onun tamlayan düşünceleri de tamlanan olduğu için her ikisi de ek aldığı için belirtili isim tamlamasıdır. E seçeneği gündemdeki konulara açıklık getireyim diye uzun bir yazı kaleme aldım. Evet, burada bir şey yok. Uzun yazı var. O sıfat tamlaması. Uzun yazı. Herhangi bir tamlama onun haricinde yok. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir.